Oo, içiyorlar içiyorlar. Devam devam.
Evet.
Devam ki.
Ben bayıldım.
Demek ki kimse... Efendim?
Bitirmek üzereyim Zuhal Hanım.
Lütfen bitir.
Afiyet olsun.
Bayıldınız mı?
Sana dokunma.
Bitiremiyorum. Evet, çok güzel.
Elleşmeyin Rabia'yı, o içsin. Lütfen al.
Bir gazoz verin hanımefendiye, bayılmış.
Niye?
Ayılana gazoz, bayılana limon.
Tadına bayıldım.
Eyvah.
Tadına mı bayıldınız?
Çok güzel.
Son gün yapmasaydın keşke. <laughs> Evet Gülcan gel senin de başla. Gülcan'ın surat ifadelerinde bir, bir, bir değil mi?
Evet.
Olumsuz bir şey.
Bir bu, aynen. Neden?
Yani Zuhal Hanım çok ekşi ve bazen etleri ağzımda böyle hani pişmemiş gibi oldu.
Ne oldu?
Bazıları çok pişmiş gibi. Ee, bir de tuzunu mu az buldum anlamadım. Yani böyle damak tadıma hitap etmedi.
O başka.
Bir de bunu daha önce de yemedim biliyor musunuz Zuhal Hanım? Açık
Aa, sen
Doğrudur.
konuşmak gerekirse hiç yemedim ilk.
de ilk.
Ama yani bilmiyorum hani bir olmamıştık. Çok ekşilik var Egemen Bey.
Ee, ya siz hiç yemediğiniz için bence öyle. O yüzden bir şey
Bence de bu çorba biraz
Ama çok kesinlikle
diyemem. Bu ekşi
ekşi olur ama.
ekşilik.
kaldırıyor çünkü.
Ama bu ekşi olur.
Bunu ekşi yapmasam bu sefer de olmazdı. Yani bunu orada şey yapan ekşi bence etler de gayet
Yani çok ekşi geldi.
Bence
Evet,
e, güzel
pişmiş.
çok güzel bir şey.
pişmiş.
Etleri sen mi doğradın, hazır mı?
Ben kendim doğradım Zuhal Hanım.
Böyle.
Hayır, küçücük.
Burada evet minik minik. Gürbüz de kendisi gördü zaten. Kendim doğradım.
Bravo. Kendi doğramış.
Evet.
Sen beğenemedin.
Evet.
E, Rabia beğendi.
Gördüğünüz gibi Zuhal Hanım, konuşmama
Bitirdi.
Teşekkür ediyorum.
gerek bile yok. Elinize sağlık, çok güzel.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Emel Hanım.
Çok beğendim.
Tabii beğeneceksin.
Ben
Verdin bana beşleri, beğenirsin.
Ya damak tadıma çok uydu.
Oynadın oynayacağını.
Beğendim. Beğendiğimde yedim.
Sizin damak tadınız var mı?
Evet var. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel.
Var mı?
Yok mu?
Afiyet olsun Rabia Hanım.
Var mı?
Yok mu?
Elinize sağlık,
Yok.
Çok sağ olun.
çok güzel olmuş.
Bir saniye,
Çok teşekkür ederim.
Yok.
yok diyor. Niye yok?
Yok Zuhal Hanım. Hiç
Yok mu?
Siz nereden
hiç damak.
Ya Bora Bey.
biliyorsunuz damak tadı olmadığını?
Yok yok yok. Siz, sizin hiç
Küp şekerli baklavadan sonra bunu nasıl diyorsun ben anlamadım yani.
Aynen gerçekten.
Bence baklava dünyasında çığır açtı.
bir dinle, bir dinle
<laughs> Yani gerçekten.
Bundan sonra fıstıklı cevizinin yanı sıra küp şekerli baklava diye de
sana
Evet.
satılması lazım.
Emel Hanım'dan iki üç tane çıktı herhalde zaten.
ben ben bundan sonra bu bamya çorbasını çok iyi yapan yerler vardır.
Evet bak. Evet.
Onlardan da özür diliyorum ama bunu ilk defa içtim. Bir daha hiçbirinizde bamya çorbası içmeyeceğim.
Afiyet olsun.
Bamya çorbası
Nerede içeceğiz zaten? Bugün gidiyoruz.
Siz zaten
Dağılıyoruz.
yok, orada yapılan yerde de içmeyeceğim.
beğenmemeye gelmişsiniz bugün.
Aklıma çünkü siz gelirsiniz.
Aman içmeyin.
Beğenmedin mi?
Beni,
Beğenmedim.
Neden?
ben gelirsem içmeyin.
Neden beğenmedin?
Hayır, onlara da yazık oldu işte.
Aa, rica ederim.
Özür dilerim. Tabii onlara da ha, onlara da yazık oldu Zuhal Hanım. Bu bamya çorbasını iyi yapan restoranlar var ya.
Öyle mi? Var.
Eğer içeceksem de artık oralarda da içmeyeceğim. Çünkü aklıma sen geleceksin.
Kendiniz bilirsiniz.
Nesini beğenmedin tam olarak?
Tuzu yok. Bana hiç şey gelmedi.
Ne gelmedi?
Yani öyle bir iyi bir çorba gelmedi. Tuzu, tadı.
Niye?
Evet.
Kıvamında mı bir sorun var, tadında mı bir sorun var, etinde mi, bamyasında mı?
Ben ben hiç tat alamadım Zuhal Hanım.
Tat
Siz
Gel, evet
alamadın.
buraya boş yorum
gerçekten hiç
İnanmıyorum.
yapmaya gelmişsiniz Bora Bey.
alamadım. Hiç alamadım. Kusura bakma.
Dün hiçbir şey yapamadınız.
Hiç alamadım. Hayır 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 hayır.
Dün hiçbir şey beceremediniz.
Hiç çorbamda
Bugün benim çorbama, bugün
Bora dinler misin?
dinlerim.
benim çorbama şey yapıyorsunuz. Gülcan Hanım'a şu yönden hak veriyorum.
Mis gibi çorba, ben anlamadım.
Hayatında hiç içmediği için ekşilik gelmiş.
Ha olabilir, yadırgamış olabilir tadını.
Hiçbir şey diyemem. Rabi...
Biz bununla hep karşılaşıyoruz. Elbette ki sevmediğimiz yemekler hep bir mesafemiz oluyor. İster istemez ön yargımız oluyor ama mesela şunu anlayabilirim. Hani çorba olmuş, kıvamında, tadında, tuzunda bir şey yok ama ben sevmiyorum, bana hitap etmedi.
Evet.
Benim aradığım bir şey değil dersin.
Yani siz hiçbir şey olmadı diyorsunuz.
Ona bir şey diyemem. Mesela ona çok ekşi gelmiştir Anlayabilirim ama sen bana şey yapmadı deyince
Ben hiç, ben gerçekten hiç tad alamadım Zuhal
Bu arada
alamadın.
Hanım ya.
Peki.
Zerre
cidden Zuhal Hanım tuzu yok ve
Ama
alamadım ya.
ekşi. Çok bir
ekşiliği var, tuzu var.
Ya zerre ben
ekşilik var.
İyi yani.
alamadım.
Ben alamadım.
Emel?
Ee, Zuhal Hanım, ben ilk defa içiyorum bu çorbayı.
Olabilir, olabilir.
Zaten ben bamyayı da hiç sevmem. Ya, normal hayatta da.
Tamam.
Ee, bana da gerçekten çok aşırı ekşi geldi. Hani belki böyle oluyordur ama hani bana çok ekşi geldi.
Yok böyle böyle. İnanın çok aşırı bir ekşili olsa ben de söylerim.
Evet.
Ekşi olur ama çok ekşi yapmışsın derim.
Bir de bir de mesela bu böyle mi oluyor? Bilmediğim için soruyorum. Hiç bağlayıcı bir şey konmuyor mu buna?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, herhangi bunda şimdi un, nişasta falan koymuyoruz
Yani biraz
Yok böyle bu.
suyuna.
Yemek gibi biraz.
Veyahut da bağlayıcı madde gibi pirinçtir, mercimek de girmediği için çok hafif de özleşti zaten. Bamyasıyla pişirdiğim için bence
Yok yok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
İnanın olmasa söylerim. Bazen bamyası
ben beğenemedim.
afiyet olsun.
az oluyor, eline sağlık. Bazen eti e, fazla oluyor ya da az oluyor.
Çorba tamdı ama maalesef sizin damak zevkiniz yarım.
Burada hepimiz kendimize göre e, yorum yapmıyor muyuz sonuçta?
Evet.
Tamam.
Bak sen dün çorbanda, sen çorbanda kendi kendine hata yapmışsın.
Tamam, bana göre güzeldi, bitti. Evet.
Bora Bey hiçbir şekilde beğenmemeye gelmiş bugün. Tadına bakmadan yorum yapmaya başladı. Ee, ben çözemedim. Yani yağ, tuzu, ekşisi bence gayet yerindeydi. Gülcan Hanım ben hayatımda hiç içmedim dedi. Ee, ilk defa içiyorum dedi ama yine boş yorum yaptı. Ee, bugün zaten birinci olmaya geldim zannettiği için hiç bana puan vermemek için beğenmedim diyorlar.
Tuzunu kaçırmıştın. Maalesef sirkesi bir tık kaçmıştı. Onun dışında da bir işte dedim birazcık tuzu, birazcık sirkesi.
Tuzu da fazla kaçmıştı.
Yani sonuçta emek isteyen bir çorbaydı. Bence de güzelmiş aslında. Sen kendin yani eğer ki o ekmekler o kadar çekmeseydi gene o kadar e, kimse olumsuz yorum yapmazdı bence.
Evet, çok lapalaşmış.
Tadına bakamadık yani, su bulamadık.
Yani tadına bakamadık. Ama
Bunu söyleyen siz misiniz?
Ama benim çorbam öyle değildi ki.
senin çorban neydi ya, unuttum tapazar.
Bunu söyleyen siz misiniz?
Sizinkinde de hiç tat yoktu.
Pırasalı etli patates çorbası.
Evet,
Sizinki de
Pırasalı
Emel Hanım
vasattı.
neydi?
gerçekten size yoktu.
Et,
O çorbayla.
Ha, patates.
etli pırasalı patates çorbası.
Çeşme suyu.
Neydi?
Evet, aynen öyle.
E, çeşme suyu gibi bir şey var.
Ama full et suyuyla yapılan bir çorbaydı Bora Bey ya.
Doğru, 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 doğru.
Evet, ona rağmen çeşme suyuydu ve siz o çeşme suyu menüsünden sonra benim olmuş menüme dört
Doğru, çeşme suyu.
Gülcan Hanım, bence siz, Gülcan Hanım,
verdiniz. Bugün vereceğiniz puanı çok merak ediyorum. Çünkü şu an benim için büyük
Nasıl vereceği puanı?
Gülcan Hanım ya
bir...
Daha dur ya.
ben siz, ya bir artık haddinizi bilin ve susun.
Hayır, büyük... Durmayacağım.
Benim puanlarıma, benim puanlarıma lütfen artık bir baskı kurmayın.
Ben haddimi biliyorum. Ben
Ben sizin korkunuzdan, tamam ben size karşı yaptığım hatayı söyledim.
Söyledi, kabul etti zaten.
Ama artık finaldeyiz.
Olan oldu.
bugünü değiştiriyor mu?
Hala, hala Emel öyle, Emel böyle. Ya iyi ki ben gelmişim.
İyi ki geldiniz.
Sen yoksa kime bulaşacaksın ya?
Siz burada boşuna yer meşgul ediyorsunuz.
Ya siz, siz bence artık hiçbir konuda
Efendim?
Evet, gerçekten
konuşmayın.
Dur Gülcan.
Zuhal Hanım, neden biliyor musunuz?
Neden?
Yerinde bir başkası olsaydı, evet çünkü yerinde bir başkası olsaydı vicdanlı, hakkaniyetli bir yarışmacı, ben o masadan sekiz almıştım ondan.
Boşuna yer mi meşgul ediyor?
Ama siz geldiniz, bana kuruldunuz, beni kıskandınız, menümün zorluğunu gördünüz.
Gülcan Hanım artık finaldeyiz. Biz sizin masanızı bir
Bora Bey, Bora Bey size,
Dur Emel, bir
geçebilir miyiz?
Bora Bey size oynadı.
dinleyelim bak.
Ee, yüksek bir puan verdi. Onun gazıyla ben kazanacağım iddiasıyla bana dördü verdiniz önümü kesmek için.
Bunu söyleyen siz misiniz?
Ve şu an çok üzgünüm Zuhal Hanım gerçekten. Ya benim puanımın bir geleceğini, kaderini değiştirdiniz mi?
Zuhal Hanım ben bir şey söylemek istiyorum.
Değiştirdiniz. Yanlış mı düşünüyorum Zuhal Hanım?
Bilemeyiz, olabilir, olabilir, olabilir.
dört verdiniz ya.
İhtimal dahilinde.
yedi çıkan sekiz çıkan masaya dört verdiniz.
Zuhal Hanım ben, ben şu an bir şey söylemek istiyorum. Gülcan Hanım yukarıda Merve Hanım'ın iki dakikalık bir telefon konuşmasında bana şöyle söyledi.
Ya söyle.
Biliyor musun Emel, sen üçüncü olacaksın. Böyle şok oldum.
Siz buraya herkesi patlatmaya
Ben mi söyledim?
Neden dedim?
mı geldiniz?
Evet,
Gerçekten şok.
Siz buraya herkesi patlatmaya mı geldiniz hanımefendi?
hayır. Neden konuşuyorsunuz? Bunlar bize söyleniyor.
Siz buraya herkesi patlatmaya mı?
Siz ne kadar yalan.
Bir saniye.
Bir
Konuşmayacaksınız diye söyleniyor.
Emel ne zaman söyledi bunu? Bugün mü?
Yukarıda bugün evet Merve Hanım iki dakikalık bir telefon konuşmasına çıkmıştı.
Bugün. Boşluğundan faydalandınız Merve'nin.
Gerçekten öyle oldu ve ben gerçekten yani iki dakikalık bir şeydi yani böyle bir otuz saniyelik.
Kız da ne yapalım? yedi yirmi dört yanınıza mı dikelim? Aa yazık kıza da ya. İki ara bir dere sokuşturdu diyorsun. Öyle mi Gülcan?
Gerçekten bana dedi ki
Söyledin mi?
Zuhal Hanım,
neden dedim ben?
Dur Emel.
siz üçüncü değil sondan birinci olursunuz olsanız. Ben böyle bir şey size söylemem.
Gülcan sen bu söylemedin mi?
Söylemediniz mi?
Söylemedim Zuhal Hanım. Yani benim sizinle ne muhatabım olur puan üzerine.
Yok artık ya. Ama gerçi siz, siz.
Siz zaten sonuncusunuz benim gözümde.
Ha, sizin gözünüzde.
Ve çok yalan konuşuyorsunuz. Dün de aynı şekilde bunu uyguladınız.
Ben mi? Ben mi?
Bir saniye, bunu başka duyan var mı?
Ben, siz zaten... Ben yok.
İşte diyorum ya Merve Hanım iki dakikalık.
Siz zaten burada benim düşmanımsınız. En büyük kötülüğü bana yapan sizsiniz.
Aa estağfurullah
Ya
Ben size,
canım, ne düşmanlığı
abartın. Bir de
evet siz bir kadın
yahu.
bayıl Feriha istersen, bir de bayıl istersen.
olarak, yok Zuhal Hanım bir kadın olacak, bir, bir kadın olarak bir kadına en büyük kötülüğü yaptınız. Masada oynadınız, puanımı kırdınız.
Yahu buna kötülük düşmanlık demeyelim.
Yani evet bu
Yok maalesef Zuhal Hanım.
Haksızlık
kadar abartın.
Yani ben size güvenip de
dedik zaten.
Bakın ben zaten...
yola çıkmam. Size konuşmam. İçiniz rahat olsun.
Tamam bana zaten niye güveniyorsun? Ben senin rakibinim yani.
Söylemiyorum zaten.
E, söylemedim diyor.
Söylemedim, güvenmedim zaten.
Söylediniz. Söylediniz.
Ya ben sizinle uğraşamam.
Patlatın, patlatın.
Sizinle uğraşamam.
Uğraşmayın.
Gülcan söylemiş de olabilirsin.
Uğraşmayın.
Söylemedim Zuhal Hanım.
Söylemedim.
Söylesem zaten söylerim derim.
Söyledi ya. Ya söylemediysen ben niye geleyim burada böyle bir şey
Söylemedim. Söylemedim.
Pardon, çok özür dilerim.
söyleyeyim?
Ben sizi rakip olarak görmüyorum ki.
Gülcan Hanım.
İsterseniz sondan beşinci olun, sondan birinci olun. Siz zaten sıfırsınız benim gözümde.
Hayır, bunu söylemendeki amaç ne onu da anlayamadım.
Hayır ben söyleyeyim, benim anladığımı söyleyeyim yani.
Söylemedim ki zaten Zuhal Hanım.
Söyle, ne anladın sen?
Bana böyle dedi, sen üçüncü olacaksın. Bugün Egemen mi artık ben mi birinci olacağım? Umarım puanlarını güzel verirsin.
Ben mi Egemen
E bir de
Benim
birinci olun.
bunları da mı söyledi?
kaderimle oynamazsın.
Bu kadar konuştu.
Evet.
Benim kaderimle zaten
Bir
Vay vay
oynadım.
saniye Gülcan, yedi tane cümle saydı yaklaşık.
vay vay vay. Vay.
Sen bunların hiçbirini söylemedin mi?
Bilmiyorum, gerçekten şu an şok içerisindeyim.
Tamam söylememiş olun Gülcan Hanım.
Peki Gülcan, ya
Yani
Yine yalan söyleyin.
bir saniye. Gülcan, kadın bir araba dolusu laf söylediğini söylüyor.
ve maalesef gerçekten demedim Zuhal Hanım masamda zaten sinirimi bozdu.
Sen bunların hiçbirini söylemedin, uyduruyor mu şu an? Af buyur. Gülcan, Gülcan, Gülcan.
Hayır demedim Zuhal Hanım, çok keskin.
Peki neden bu kadın böyle bir yalan söylesin? Bir kompozisyon laf söyledi diye.
Bana dört veren kadın bunu mu yalan söylemeyecek? Pişmiş ete
Aa, ama o başka
Ya siz zaten
pişmemiş diyen, pişmiş ete
başka.
abartmayın.
pişmemiş diyen kadın Zuhal Hanım.
Peki o zaman bu tartışmayı uzatmanın bir manası yok.
Yazıklar olsun.
O söyledi diyor, sen söylemedi diyorsun. Ben de durduk yere niye böyle bir şey? Hani bir tane kelime olur tamam derim, yanlış anladım ama bir araba dolusu laf ettin.
Ben bir araba dolusu vaktimi sizce Emel Hanım'a ayıracak seviyede miyim?
Ay size çok vakit
Bilemiyorum.
Ki velev ki,
lazım değil ki, siz otuz saniyede yapabilirsiniz
Seni burada bile zor
velev ki,
bunu.
susturuyoruz Gülcancığım yani.
yok Zuhal Hanım, velev ki diyelim ki siz bana bir araba dolusu laf ettiniz.
Çok da
Merve Hanım neredeydi?
telefonla konuşuyormuş kız.
Telefonla konuşmuş.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
O da bir insan, tuvalete gitmez mi,
Yani evet.
Bırakın Allah aşkına ya.
telefonla konuşmaz mı, yemek
Yani her şey
Gerçekten
yemez mi?
bitti şimdi Merve Hanım'a mı takıldınız yani?
Zuhal Hanım, ben, ben sizinle baş edemiyorum.
Gülcan Hanım, Emel Hanım'a üçüncü sen olacaksın demiştir. Yüzde bir milyon demiştir. Yani Gülcan Hanım'ı biraz tanıyorsam demiştir. Çünkü ilk gün çok haksızlığa uğradı. Hem Emel Hanım tarafından hem de Rabia Hanım tarafından.
Yaptıklarıyla büyük haksızlığa uğradı. O yüzden de o da bunu ona demiştir.
Emel Hanım, Gülcan Hanım'ın kendisine üçüncü olacaksın diye bir cümle kullandığını söyledi. Ben böyle bir şey dediğini aslında düşünüyorum çünkü Gülcan Hanım gerçekten çok hırslı biri. Kesinlikle böyle bir cümle kullanacağından da eminim. Böyle bir şey söylemiştir diye düşünüyorum.